Mikrofonumu göstereceğim. Şöyle mikrofonum. Böyle bir şeyler falan konuşabiliyorsunuz bir mikrofonla. Ben A yüz birden aldım bu mikrofonu. A yüz birden aldık annemle bu mikrofonu. Yani bu mikrofonda müzik falan sesiniz böyle yankılı çıkıyor. Mesela durun, sesim şimdi gelecek mi? Açayım şunu. Sesim yankılı geliyor mu? Duydunuz mu arkadaşlar? Yani bugünkü videomda çok fazla dakikalı olmayacaktı. Bunu tanıtacaktım. Eğer on kişi bu videomu izlerse size bir şey daha göstereceğim. Okumu göstereceğim. Olduğunu da göstereceğim. Söyleyeceğim yani. Kaç lira olduğunu da söyleyeceğim. Tabii like ve abone like, like atıp abone olursanız göstereceğim. Mesela like sayısı üç beş olursa, bir de abone sayısı bir iki olursa göstereceğim okumda. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar da videom. Görüşürüz. Bay bay. Şimdi kapatalım.